Şimdi beyler baş başa kalmışken ben bir fıkra anlatmak isterim.
Konuşmaya bak.
Şimdi güzel erkek.
Şş, bana bak la, benim kardeşim senin yaşında, konuşmanı bil ha.
Erkek.
Senin kardeşlerin amına.
Hayda beyler.
Abi şunu atar mısın? Şunu bir at ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor beyler, kavga ediyorsunuz?
Oğlum, oğlum şeyim kadarsın. Neyine güveniyorsun lan, bu kadar konuşuyorsun?
Lan oğlum zarganalık yapma var ya. Kur'an çarpsın senin var ya oklavayla var ya.
Ahmet yine ban yiyeceksin sen ya. Yine ban yiyeceksin Ahmet ya.
Ya yemeyiz sen yersek de bir şey olmaz dayı. 5 tane hesap var.
Ahmet Eza kazetlenim ha.
Bana mı dedin?
Tabii.
He.
Sen bana sor.
Kendim.
Ahmet Eza kazetlenim ha.
<clears throat>
Oğlum bak ana karıştırma.
Bak Eza kaze huşkatlenim ha.
Ana karıştırma.
Bak bak yarın bak yarın Adana'ya geleceğim ha.
Ana karıştırma. Ana karıştırma. Ana, ana karıştırma senin o anana koyayım lan.
Eza kaze bak Eza kaze huşkatlenim ha.
Ana karıştırma lan.
Bak.
Beyler.